Yeniçağ T V ekranlarından mutlu hafta sonları değerli izleyenler. Bugün gökyüzünün ipuçlarını konuşacağız efendim. Hem mutlu olduğumuzda hem hüzünlendiğimizde, hatta bir dilek tutmak dahi istediğimizde kafamızı semaya çeviriyoruz. Yıldızlar bize gökyüzünün ipuçlarını veriyor. Peki iki bin yirmi üç için neler söylüyor gökyüzü? Bunu değerlendireceğiz efendim. Hem biraz politik hem ekonomik açıdan da yorumlayacağız iki bin yirmi üçü. Ama hemen yayın konuğuma dönmek istiyorum. Hülya Ataşçıoğlu Aykul bana eşlik edecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Kübra Hanım hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Güzel yayınınıza davet ettiğiniz için.
Rica ederim efendim. Sizin gibi konukları görmek bize de mutluluk veriyor diyelim ve hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki zaten zor bir yıldı ama iki bin yirmi üç önümüzde daha büyük zorluklar var. Türkiye bir seçimlere gidiyor. Buna geleceğiz, ayrıntılı değineceğiz ama genel olarak bir dinleyelim. Türkiye iki bin yirmi üçte neler bekliyor sizce?
Ee, şimdi iki bin yirmi üçe girmeden önce isterseniz iki bin yirmi ikiyi şöyle bir tekrar hatırlamakta fayda var.
Tabii.
Zira çünkü iki bin yirmi üçteki olaylar aslında iki bin yirmi ikinin devamı niteliğinde gerçekleşecek. Ee, örneğin devam eden bir Ukrayna-Rus savaşı, e, Dünya Kupası, artı, e, Kraliçe Elizabeth'in ölümü, enflasyon, protestolar, e, etkisi azalan Covid on dokuz, yeni çıkan hastalıklar, e, ve bunların dünya üzerinde bıraktıkları etkileri iki bin yirmi üçte işte bizim beklediğimiz devrim niteliğinde kitle hareketleri olacak.
Evet.
Yani beklenmedik doğa olayları, e, çünkü Uranüs'ün etkin bir, e, hareketiyle diyeyim yani, çünkü orada beklenmeyeni bekleriz aslında. E, bu şekilde gelişecek olan olaylar var. Ülkemizde ise, bu tabii genelde, ülkemizde ise devam eden ekonomik sorunlar, terörle mücadele, mülteci sorunları, hak ve özgürlük, e, arayışları, dış ilişkilerdeki yaşanılan sorunlar, yolsuzluklar ve tabii ki Cumhurbaşkanlığı seçimi öne çıkan ana başlıklarımız olacak.
Peki böyle iki bin yirmi üçün önemli tarihleri var mı? Yani şu tarihlerde şunlar olabilir, şunları bekliyoruz dediğiniz önemli tarihler.
Şimdi şöyle, iki bin yirmi üçte zaten biliyorsunuz çok büyük, bizim büyük dış gezegenler dediğimiz gezegenlerde bir burç değiştirme hareketi olacak. Bu tabii ki doğal olarak bizim için çok önemli döngüler getirecek. Özellikle yirmi Mart sonrası çok hareketli bir döneme giriyoruz. Çünkü buna bir de tutulma döngüleri eşlik edecek. Ee, örneğin yirmi Nisan bin dokuz yüz, e, bir, yirmi Nisan iki bin yirmi üçte, e, yirmi dokuz derece Koç burcunda bir güneş tutulması gelecek.
Hı hı.
Bakın bu güneş tutulması E, hakikaten, e, çok ciddi. Çünkü yirmi dokuz derece böyle biraz sıkıntılı bir derecedir bizler için. Hem yeni ve güçlü bir temel başlayacak ama burada bunun başlaması için de bazı değerlerin, e, değişmesi gerekecek.
Hı hı.
İşte bize bunu iste-, bunu aslında ifade edecek. Koç burcunun da bir de şöyle bir özelliği vardır. E, bizler, e, hani astroloji kullanırken farklı bilgilerden de biliyorsunuz faydalanıyoruz. Özellikle, e, yirmi dokuz derecesini, e, Bünyamin etkisi denir. Yani bu çok, e, sert, işte savaşları, hadi burada savaş diye hani böyle bir şey de vermek istemiyorum ama çok sert geçecek olan, sert bir mücadeleyi gösterecek bize. Yani yirmi Mart sonrası ülkemizde ve bütün dünyada ama çok ciddi, e, beklentilerimiz var. Bunun takip eden beş Mayıs iki bin yirmi üçteki Akrep Burcu'ndaki bir tutulma. E, bu da çok ciddi. Çünkü burada hem ekonomiden bahsedeceğiz, hem, e, plütonik güçler devreye girecek aslında güçlerin yönetilmesinden dolayı. Burada da hatta şu nasıl söyler, e, Akrep Burcu'nun özellikle on dört derecesi de kartalın uçuşunu simgeler. Bakın çok enteresan, burada okült bilgiler de vardır, ilginç bilgiler de vardır. Bekleyip göreceğiz. Sonra on dört Ekim'de gerçekleşecek olan Terazi Burcu'ndaki tutulma. E, bu da ki bütün devletle ilgili yasama, yürütme, e, hükümet, devlet hazineleri bunlarla ilgili çok ciddi bize, e, ipuçları vermekte.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz da maddi yapılandırmayı tekrardan para konusunda en azından dikkatli olmaya, e, insanları tekrar tekrar düşündürtecek olan oturumlar. E, Terazi burcunda da şu vardır, e, biraz, e, adil olunmayan döngüleri gösterir. Yani adil olmazsanız da başınıza bir türlü sıkıntı gelir gibi aslında anlamlar yükleyebileceğimiz bir tutulma. Yılın son tutulması da zaten yirmi sekiz Ekim'de olacak. Bu da Boğa burcunda.
Hı hı.
Burada da tabii Boğa dediğimizde maddi değerler, e, bunun yanı sıra toprağı da simgelediği için işte sel felaket, toprakla ilgili gelişebilecek herhangi potansiyeli bekleyebiliriz. Ama şu vardır aynı zamanda olumlu yönü de güven arayışı, e, gibi konularda aslında gündeme gelecek.
E şimdi Hülya Hanım, tutulmalarla ilgili verdiğiniz tarihlere bakıyorum. Nisan ve Mayıs aylarına tekabül ediyor. Aslında Türkiye'nin seçimlere gittiği dönemler, yani tutulmanın gölgesinde seçimlere gideceğiz. Bildiğim kadarıyla, eğer yanlışsam düzeltin, tutulmalar genelde yol ayrımlarına ya da kavşaklara işaret eder. Ee, nasıl bir seçim geçireceğiz? Neler bekliyor bizi? Sıkıntılı bir dönemde miyiz sizce?
Yani, eee, şimdi şöyle, seçim öncesi zaten ekonomik zorluklar ve gerilim söz konusu. Bu zaten, eee, bilinen bir şey.
Hı hı.
Sadece astrolojik olarak değil, eee, diğer alanlarda da bunları tahmin etmek çok zor olmasa gerek. Ama şu var, eee, Türkiye'de, eee, şimdi tutulmalar döngüsüyle hareket eden bir dönemden bahsediyoruz. Ama biliyorsunuz verilen bir tarih var, on dört Mayıs. on dört Mayıs'ta tam bakın tutulmalar döneminin dengesi içine giriyor. Bu tarihte seçim gerçekleşir. Çok çekişmelidir. Ve seçim sonrası seçimin iptali gibi konular gündeme gelir. Burada da, e, teraziden bahsettim az önce, duydunuz. Burada işte, e, Anayasa Mahkemesi'nin kilit bir rolü ve tarihi bir sınavı olur.
Hı hı. Evet.
Yani Türkiye içinde bulunduğu tüm olumsuz koşullara rağmen milli iradesini ve kendisini kimin yönetmesi gerektiğini artan bir bilinç, din, dil, ırk bakın gözetmeksizin birleşir. Çok ilginçtir. Ee, şimdi Altılı Masa'nın açıklayacağı aday on üç Şubat diye bir tarih geçti. Altılı Masa on iki Şubat'ta kuruldu.
Hı hı.
on iki Şubat iki bin yirmi ikide. Onun da kendince bir döngüsü ve bir, e, haritası var biliyorsunuz olayların bu şekilde.
Evet.
Burada da baktığımızda genel olarak tüm liderlerin arasında tabii sadece astroloji değil, astrokartografiden de ben çok ciddi, e, faydalanan, e, bir astroloğum, öyle söyleyeyim. Bu
Nedir o izleyicilerimiz için çok ufak açsak, bir bilgi versek, bilmeyenler olabilir çünkü izleyicilerimiz arasında.
Tabii ki, tabii ki astrokartografi, e, dünya üzerine yansıyan enerji potansiyellerimizi gösterir. Bunu da işte Jimmy Lewis, e, modern astrolojinin modern bir mucidi diyelim, e, icat ediyor. Tabii işte bilgisayarlar, teknoloji devreye girdikten sonra çok ciddi, yani aslında astrokartografi astrolojinin modernize edilmiş halidir. Çünkü somut bir şey görürsünüz, bir yer görürsünüz.
Hı hı.
Yani bu enerji dalgası nereden geçiyor? Yani bahsettiğimiz, e, bütün gezegen dengelerini bir yerde görme potansiyeli var. E, aynı zamanda Mundane astrolojisiyle bakın, e, hem ülkelerin hem de siyasi liderlerin, e, yorumu yapılır. Burada da kartografi çok iyi çalışır. E, benim yaptığım bütün yorumlarda kartografi ve mundane astrolojisi üzerinden giderim. Yani tek başına bir doğum horoskobundan bunları görebilmeniz mümkün değil.
Evet, peki şimdi hem finans alanında hem de siyaset alanında Türkiye çetin bir döneme giriyor. Biraz da dünya açısından bakalım. Şimdi dünya zaten şu anda bir enerji krizi yaşıyor ama bir de büyük kuraklıktan ve gıda krizinden bahsediliyor. Efendim iki bin yirmi üç için astroloji ne söylüyor bu konuda?
Şimdi özellikle bir tarih verirsem dört Haziran ve sonrası bakın.
Not edelim. Hı hı.
Bu çok önemli çünkü burada siyasi gelişmelerin yanında, e, aynı zamanda dünyayı bekleyen çok sıcak gelişmeler yaşanacak. Yani bunun içinde hem kuraklık hem gıda krizi, hepsine bakın yer alabiliriz. Çünkü bunları da tetikleyen, devam eden bir, e, savaş ve bu savaşın biliyorsunuz yani bunu eğer, e, tarihle bunları bütünleştirirsek geçmişte de aynı dönemde ve fiyatların, gıdanın aslında çok pahalı olması zaten gıda krizinin olduğunu göstermektedir dünyada.
Hı hı.
Ve bu savaş iki bin yirmi üçte bitmeyecek, daha da büyüyecek. Yani daha da büyüyecek derken, e, etkilerini daha fazla dünyaca hisset-, hissetmeye devam edecek.
Dünya zaten kutuplaşıyor aslında. Şu an bunu da hissediyoruz ama üçüncü bir dünya savaşı, başka daha büyük bir savaşla daha karşı karşıya kalma ihtimalimiz var mı sizce?
Hı hı. Şimdi şöyle Kübra Hanım, e, bu kartografide özellikle hatları takip ettiğimizde, e, mesela Ukrayna-Rus savaşını tetikleyen bir Mars hattının yükseldiğini görürüz coğrafyada. Şimdi bu hat uzun bir süre burada kalacak ama aynı zamanda Romanya, Bulgaristan, Yunanistan, Libya üzerinden devam ediyor. Demek ki bu ülkelerde sıcak bazı gelişmeler devam edecek demek. Yani onların da hani potansiyelleri içine girebilir, risk halinde, savaş halini gösterebilir. Türkiye'nin böyle bir savaşa girebileceğini düşünmüyorum. Çünkü böyle bir, e, hattın içinde bulunmuyor. Ancak İngiltere, Fransa, Almanya ve Suriye, Irak. Onlar da bu hattın içinde yer aldığı için bir takım siyasi gerginlikler olma ihtimali çok yüksek.
Evet, Türkiye'nin dünyadaki gelişmelerden etkilenmemesi imkansız, bir denge politikası uyguluyoruz. Evet ama her şeyden, özellikle kötü olandan çok çabuk etkilenen bir ülkeyiz diyelim. Peki, şimdi kapanışa doğru gideceğim. Var mı eklemek istedikleriniz Hülya Hanım?
Ben tabii şimdi herkes, e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yoğunlaşmışken, şimdi ben de burada ciddi ciddi siyasi liderlerin, e, hani kartografik anlamda haritalarını çok dikkatli takip ediyorum.
Hı hı.
E, bunu ben yıllardır söylüyorum yani. E, şöyle bir şey var. E, kartografide toprağın, bulunduğunuz toprağın, ülkenin, e, rezonans dediğimiz bir e, oluşumu vardır. Burada yani milletler gider ama o toprak, düşünün Anadolu'da yaşayan Türk, Osmanlı, Bizans, bunları devam edin. Kitleler, insanlar gider ama o toprağın enerjisi devam eder. Orada çok ciddi bir oluşum vardır. Ve burada işte ülkeyi yöneten liderler de bu toprakla özdeşleşerek. Şimdi bazı liderlerin e, hani görevlerinin bitmesi gibi düşünebiliriz. Bazı liderlerinin devam eden, devam edecek olan yeni pozisyonlarını görebiliriz. Burada en güçlü aday Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Onun çok güçlü bir potansiyeli var. Zaten seçimi kazanacak girdiği takdirde. En önemlisi kendisinin de buna inanmış olması.
Hı hı. Evet, çok önemli uyarılar ve tarihler paylaştınız bizlerle. Çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için Hülya Hanım.
Evet. Rica ederim. Çok teşekkür ederim sevgiler. Çok sevgiler.
Evet.
Sağ olun.
Yeniçağ T V ekranlarından gökyüzünün ipuçlarını sizlerle paylaştık efendim. Mutlu hafta sonları geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.